Hayatınızı değiştirebilecek evrensel iletişim yöntemleri. Hayatınızda belirli olayların bir sebepten dolayı sürekli tekrar ettiğini hiç hissettiniz mi? Sanki evren size bir şeyler söylemeye çalışıyor gibi mi? Yalnız değilsiniz. Birçok insan düşünceleri ile deneyimledikleri gerçeklik arasında derin bir bağlantı olduğunu fark eder. Bu sadece kişi değil, kişisel bir duygu değil, binlerce yıldır filozofların, bilim insanlarının ve ruhsal liderlerin üzerinde düşündüğü bir gerçektir. Sanki iç dünyamız ile dış dünya arasında görünmez bir bağ varmış gibi. Bu bağlantının varlığı, hayatımızdaki olayları ve deneyimleri yeniden düşünmemize neden olabilir. Eğer bir olay defalarca tekrar ediyorsa, evren size bir mesaj veriyor olabilir. Ancak bu mesajı anlamak ve doğru şekilde yanıt vermek özel bir farkındalık gerektirir. Ünlü kişisel gelişim uzmanı Bob Proctor bir keresinde şöyle demişti. Bizler yaşayan mıknatıslarız, baskın düşüncelerimizi çekeriz. Bu güçlü ifade, zihinlerimizin hayatlarımız üzerinde derin bir etkisi olduğunu ve deneyimlerimizi farkında bile olmadığımız şekillerde şekillendirdiğini öne sürüyor. Düşüncelerimiz sadece zihnimizde kalmaz. Bir enerji olarak çevremize yayılır ve benzer enerjilerle buluşur. Bir düşünün, kaç kez birini düşündünüz ve kısa süre sonra ondan bir telefon aldınız. Ya da bir sorun üzerinde düşünürken birdenbire mükemmel bir çözüm ortaya çıktı. Bunlar tesadüf değil, evrenin sürekli olarak düşüncelerimize ve sözlerimize yanıt verdiğinin işaretleridir. Ancak asıl önemli nokta şu ki, çoğu zaman bu sürekli diyaloğun farkında bile değiliz. Evrenle sürekli bir diyalog. Evrenle olan bu bağlantı bir radyo istasyonu gibi çalışır. Siz düşünce ve duygularınızla belirli bir frekansta yayın yaparsınız ve evren bu sinyallere uygun yanıtlar gönderir. Bu yanıtlar bazen bir fırsat, bazen bir uyarı, bazen de bir ders şeklinde karşınıza çıkar. Ancak bu yanıtları doğru anlamak ve hayatınıza entegre etmek için evrenle bilinçli bir iletişim kurmanız gerekir. Düşünceleriniz, duygularınız ve niyetleriniz evrenin size nasıl yanıt verdiğini şekillendirir. Eğer karamsar bir ruh hali içindeyseniz hayatınızdaki zorluklar artar. Ancak umutlu ve pozitif bir frekansta yayın yapıyorsanız fırsatları daha kolay fark edersiniz. Bu, çekim yasası olarak bilinen evrensel bir prensip ile açıklanır. Çekim yasasına göre benzer enerjiler birbirini çeker. Titreşimlerin gücü ve enerjiyi yükseltme yöntemleri. Evrendeki her şey enerjiden oluşur. Şu an bu yazıyı okuduğunuz cihazdan kafanızdaki düşüncelere kadar her şey titreşim halindedir. Bu enerjinin frekansı çevrenizdeki gerçekliği nasıl algıladığınızı ve deneyimlediğinizi belirler. Olumlu düşünceler yüksek frekanslı titreşimler yayar, olumsuz düşünceler ise düşük frekanslı. İyi haber şu ki bulunduğunuz frekansta sıkışıp kalmak zorunda değilsiniz. Titreşiminizi bilinçli bir şekilde yükseltebilir ve evrenle daha uyumlu bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. İşte enerjinizi yükseltmenin birkaç basit ama etkili yolu. Minnettarlık pratiği. Hayatınızdaki küçük ya da büyük her şey için şükredin. Sabah kalktığınızda ya da gece yatmadan önce sahip olduklarınıza odaklanın. Minnettarlık frekansınızı yükseltir ve daha fazla iyilik çekmenizi sağlar.
Müzik ve hareket. Sevdiğiniz bir şarkıyı dinlemek, dans etmek ya da hareket etmek enerjinizi anında değiştirebilir. Fiziksel aktiviteler ruh halinizi canlandıran endorfinler salgılar. Doğayla bağlantı kurun. Doğada yürüyüş yapın, bir ağaca dokunun ya da temiz havayı içinize çekin. Doğa enerjinizi doğal bir şekilde yükseltir ve zihninizi sakinleştirir. Olumlu insanlarla zaman geçirin. Enerjisi yüksek ve olumlu düşünen insanlarla bir arada olmak sizin de titreşiminizi yükseltir. Negatif kişilerden ise mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Kendinizi dinleyin. Düşüncelerinizin farkında olun. Negatif bir düşünce zihninize geldiğinde onu hemen olumlu bir düşünceyle değiştirin. Dua ve meditasyon. Evrensel bir dil, dua ve meditasyon, evrenle iletişim kurmanın en eski ve etkili yollarından biridir. Dua, arzularınızı, düşüncelerinizi ve hislerinizi evrene ifade etmenin bir yoludur. Dini bir ritüel olmasa da kişisel bir bağlantı kurmak için güçlü bir araçtır. Dua ederken minnettarlıkla başlayabilirsiniz. Hayatınızdaki küçük ya da büyük her şey için teşekkür edin. Bu, evrene size daha fazlasını vermesi için bir sinyal gönderir. Daha sonra arzularınızı net bir şekilde ifade edin. Ancak unutmayın, dua sadece istemekle ilgili değildir. Aynı zamanda evrenin yanıtlarını dinlemeyi ve rehberliğini kabul etmeyi de içerir. Meditasyon zihninizi sakinleştirir ve evrenden gelen mesajları daha iyi algılamanızı sağlar. Günde sadece beş on dakika meditasyon yaparak zihinsel ve ruhsal dengelerinizi geliştirebilir, enerjinizi yükseltebilirsiniz. Görselleştirme. Hayalinizi gerçekleştirin. Görselleştirme, istediğiniz hayatı zihninizde yaratmak gibidir. Bu sadece hayal kurmak değil, arzularınızı gerçeğe dönüştürmek için bir araçtır. Zihninizde istediğiniz sonuçları tüm detaylarıyla canlandırarak evrene net bir mesaj gönderirsiniz. Örneğin, hayalinizdeki işi elde etmek istiyorsanız, o işteki ilk gününüzü tüm ayrıntılarıyla hayal edin. Nerede oturduğunuzu, nasıl hissettiğinizi, çevrenizdeki insanların size nasıl davrandığını düşünün. Görselleştirme sırasında duygularınızı da işin içine katın. Çünkü duygular evrene gönderdiğiniz en güçlü sinyallerdir. Olumlamalar. İnançlarınızı güçlendirin. Olumlamalar, bilinçaltınızı yeniden programlamak için güçlü bir araçtır. Kendinize olumlu ve güçlendirici cümleler söylemek eski sınırlayıcı inançlarınızı değiştirir. Örneğin, ben yetersizim yerine ben yeterliyim ve başarıya layığım diyerek kendinizi destekleyebilirsiniz. Olumlamaları her gün tekrarlamak zihinsel kalıplarınızı değiştirmeye yardımcı olur. Bu süreci görselleştirme ile birleştirerek daha etkili hale getirebilirsiniz. Evrene mektup yazma, içten bir ifade. Evrene mektup yazmak, düşüncelerinizi ve arzularınızı somut bir şekilde ifade etmenin güçlü bir yoludur. Bir mektuba "sevgili evren" diyerek başlayabilir ve minnettarlıkla devam edebilirsiniz. Daha sonra arzularınızı ve hedeflerinizi net bir şekilde yazın. Bu mektubu saklayabilir, yeniden okuyabilir ya da evrenin rehberliğine güvenerek serbest bırakabilirsiniz. Sonuç: Evrenle diyalog başlasın. Evrenle iletişim kurmak hayatınıza sihir katmanın kapılarını açar. Her düşünce, her duygu ve her eylem bir sinyal gönderir. Bu yazıda paylaşılan yöntemlerle enerjinizi yönetebilir ve hayatınızda olumlu değişimler yaratabilirsiniz. Unutmayın, evren her zaman dinliyor. Konuşmaya devam edin, dinlemeye açık olun ve bu yolculuğun keyfini çıkarın.